Tarihte ilk kez Erzincan'a ayna gitmiş. Adamın biri aynayı görüp eline almış. Şöyle bir bakmış. Daha önce hiç kendini görmediği için ölen kardeşine benzetmiş karşısındakini. Kardeşini gördüğüne inanan adam pek efkarlanmış. Ey gidi kardeşim ey, seni bir daha da görmekte nasip de varmış falan. Neyse aynayı eve götürüp sarılıp uyumuş. Bu arada karısı eve gelmiş, bakmış kocası bir şeye sarılmış yatıyor. Sarıldığı şeyi eline alan kadın bakmış ki ne görsün, bir de kadın. Başlamış bu kadın da kim, şişman, çirkin bir poka da benzese. Kendi kendine <laughs> diyerek feryat figan evden çıkmış doğru muhtara. Muhtar emmi, muhtar emmi demiş, bizim herif benim üstüme meymenetsiz çirkin karıyı kuma getirmiş demiş. Muhtar pek şaşırmış. Gösterilen yere bakmış şöyle. Yüzünü ekşitmiş. Sonra da düşünceli düşünceli. Bacım demiş. Bu karıdan çok demiş kavata benziyor demiş. <laughs>
ولاعة، ما حد يجيب الولاعة يا جماعة، حد يوطي السماعة، مش عارف مش عارف ابص في الساعة.